Karanlık Lord'u alt edecek güce sahip olan kişi ona üç kez karşı çıkmış olanlardan yedinci ay biterken doğacak. Bu erkek çocuk Karanlık Lord tarafından kendine denk görülüp işaretlenecek. Ancak bu çocuğun Karanlık Lord'un bilmediği gizli güçleri olacak. İkisinden biri diğerinin elinde ölecek. Karanlık Lord'u alt edecek güce sahip olan kişi yedinci ay biterken doğacak. Eğer bu kehaneti bir yerden hatırlıyorum diyorsanız haklısınız. Çünkü bu büyük bir sürpriz olarak Harry Potter Zümrüdü Anka Yoldaşlığı'nın sonunda ortaya çıkıyor.
And the Dark Lord shall mark him as his equal, but he shall have power the Dark Lord knows not.
Aslında filmin konu aldığı beşinci kitap okuyanların en az beğendiği kitaptı. Sürekli Harry'nin özel olmakla ilgili sızlanmalarını okuduk. Büyü be artık, kim sihirli güçlerin olmasını istemez ki? Farklısın işte arkadaş, alış artık. Ama kitabın aksine beşinci film serinin en beğendiğimiz filmi olabilir. Hele o finaldeki büyücülerin savaşı. Bin kez izlesek sıkılmayız herhalde. Gel gelelim bu kehanet işi kafamıza pek yatmadı. Tamam tamam, Harry Potter seçilmiş kişi. Voldemort'u öldürebilecek tek kişi. Onu anladık. Aman ne büyük sürpriz. Kafamıza yatmayan şey kehanetin bu kadar bariz bir olaydan bahsetmesi. Acaba dedik burada bir bit yeniği var mıdır? Ve bu kafa karıştırıcı teoriyi gün yüzüne çıkardık. Hepimiz Harry Potter'ın kehanette ismi geçen kişi olduğunu düşündük. Kitapların, afişlerin ve hatta bazı iç çamaşırların üstünde ismi koca koca yazdığı için tabii. Ama ya hepsi bir şeyin üstünü örtmek için yapılmış bir şaşırtmacaysa? Ya bunların hepsi dikkati öteki çocuğun üstünden atmak için yapılmış bir reklam çalışmasıysa? Öteki çocuk, yani hikayenin gerçek kahramanı. Peki ya bu kehanet herkesin bildiği o gerçeği söylemektense bizim gibi filmin büyük hayranları için asıl kahramana dair ipuçları taşıyan bir şeyse? Eğer kulağa çok saçma geliyorsa gelin kehaneti biraz daha detaylı inceleyelim. Kehanetin Karanlık Lord'la kastettiği kişinin Voldemort olduğu ortada. Ama gerisi pek de ortada değil. Karanlık Lord'u alt edecek güce sahip olan kişi ona üç kez karşı çıkmış olan kişilerden doğacak. Tamam, bu kısmı da Harry'e uygun gibi. Bildiğiniz gibi Harry'nin anne ve babası Zümrüdü Anka Yoldaşlığı'nın üyesiydi. Serinin önceki filmlerinde ikisinin de Voldemort'a karşı çıktığını biliyoruz. Ama kehanetteki üç ifadesi önemli. Hiçbir zaman Lily ve James'in Voldemort'a hangi şartlarda ve kaç defa karşı çıktığını öğrenmedik. Yani kehanetle ikisinin arasında bir bağlantı var ama eh işte. Ya bu antik kehanetlerin derdi ne arkadaş? Hep bir mistik laflar, bir şeyler. Dosdoğru söylesene ne diyeceksen. Harry Potter de. Sen seçilmiş kişisin ve Voldemort'u sen öldüreceksin de. Ama yok, illa bir kafa karıştıracak. Neyse, kehanete geri dönelim. Seçilmiş kişi yedinci ayın sonunda doğacak diyor. Kehanet bu konuda çok ısrarlı olmuş olacak ki bundan iki kere bahsediyor.
Biz de bu konuda eli kolu bağlı duramazdık. Aylar süren derin bir araştırma sonucunda ekip olarak yedinci ayın Temmuz'a denk geldiğini bulduk. Ve Harry'nin doğum günü de otuz bir Temmuz'da. Yani kehanetin bu kısmı da Harry'i işaret ediyor. Bir de kehanetin son kısmı var. Bu erkek çocuk Karanlık Lord tarafından kendine denk olarak görülüp işaretlenecek. Ancak bu çocuğun Karanlık Lord'un bilmediği gizli güçleri olacak. Bu iki cümlede Harry'e cuk diye oturuyor aslında. Voldemort Harry'i öldürüp kehaneti önlemek için Potter'ların evine gider. Ama Harry'i tam öldürmek üzereyken annesi Lily kendini feda ederek ikisinin arasına atlar. Voldemort bu anne sevgisi karşısında tamamen kör olur. Ve onun hiç bilmediği ya da hissetmediği gizli bir güç antik bir büyüyü aktifleştirir. Böylece büyü Voldemort'a geri seker ve Harry de kafasında bir yarayla yaşamaya devam eder. Kitaplar ve filmler Voldemort'un bilmediği bu gizli gücün sevgi olduğu konusunda çok net. Abi gerçekten mi? Sevgi mi? Gerçek güç sevgidir. Daha klişe bir şey olamazdı herhalde. Daha havalı bir şey olamaz mıydı? Ne bileyim, şey gibi, ışın kılıcı. Neyse, şimdi kehanete geri dönelim ve bu sefer objektif olarak inceleyelim. Eğer Temmuz'un sonunda doğan, cesur anne babası olan ve sevilen başka bir çocuk bulursak kafanızı karıştırmaya yeter mi? Aslında böyle biri var. Kim mi? Neville Longbottom tabii ki. Kehanetin en net olduğu kısım Temmuz'un sonunda doğan bir erkek çocuktu. Neville ne zaman doğdu peki? otuz Temmuz. Harry'den sadece bir gün önce. Bu da Temmuz'un sonu sayılır gayet de. Bir diğer cümle Karanlık Lord'a karşı üç kere karşı çıkmış olanlardan doğacak. Tamam, Harry'nin ailesi Voldemort'a karşı çıktı ama koskoca yoldaşlıkta bir tek onlar yoktu ki. Mesela Neville'in anne ve babası Frank ve Alice Longbottom. Belki diğerleri kadar zengin değillerdi ama Voldemort'a karşı savaşta en güçlü sihirbazlardan ikisiydi. Hatta o kadar önemlilerdi ki Voldemort'un adamları onları sadece öldürmek yerine işkence ederek hayatlarının sonuna kadar deli olarak yaşattılar. Yani diyeceğimiz o ki eğer Potter'ların Voldemort'a karşı üç kere karşı çıktığını kabul ediyorsak Longbottom'ların ne günahı var? Onlar da üç kere karşı çıkmış olabilir. Bu iki kritere tik attık öyleyse. Sıra son kriterde. Voldemort'un kendine denk görüp işaretlemesi ve onun bilmediği bir gücün olduğu kısmı yani. Daha önce dediğimiz gibi bilinmeyen güç aslında sevgi. Ve Neville de en az diğerleri kadar sevgi nedir biliyor. Burası da tamam. Ama işaret farkıyla Harry seçilmiş kişi olma konusunda hala bir adım önde. Neville'de öyle bir işaret gördüğümüzü hatırlamıyoruz. Yoksa burada taşa mı çarptık? Galiba evet. Bir dakika. Belki de kendimize yanlış soruyu sorduk. Belki de asıl sormamız gereken soru seçilmiş kişi kim değil de seçilmiş kişiler kimler olmalıydı? Evet arkadaşlar, çılgın teorimiz bu. Onların ikisi de seçilmiş kişilerdi. Belki de Rowling bu seride bizlere biraz daha kuantum fiziği öğretmek istedi. Kuantum fiziğinde çok bilinen çoklu evrenler adlı bir kuram var.
Bu kurama göre zaman akarken bizi bekleyen olası gelecekler mevcut ve o geleceklerden biri gelmeden önce her bir gelecek aslında gerçek. Cümle biraz karışık oldu. Şöyle anlatalım. Mesela yarın akşam yemeğinde kebap yiyebilirim. Ya da kim bilir belki de bamya yiyeceğim. Bunlar olasılıklar. Kurama göre bu iki olası gelecek gerçekliğini koruyor. Ama akşam vakti geldiğinde kebap yemeği seçerek bu iki gerçeklikten birine katılmış oluyorum. Kim bamya severek yer Allah aşkına? Ama kebap yemeği seçtiğim halde bamya yiyen ben de gerçekliğini kaybetmiş olmuyor. Aynı anda başka bir evrende bamya yiyor oluyorum. Muhtemelen yediğim ilk ve son bamya oluyor. Orası ayrı. Bu da bizi kehanete geri götürüyor. Kehanete göre seçilmiş kişi Harry. Ama kehanete göre Neville de seçilmiş kişi. Üzerinden geçtiğimiz tüm o noktaları düşünün bir daha. Neville de en az Harry kadar seçilmiş kişi. Tek bir şey dışında bir seçim. Bu durumda ikisinin arasında seçimi yapacak kişi de Voldemort tabii ki. Voldemort o gece Neville yerine Harry'i öldürmeyi seçiyor ve alnındaki o yara izi de böylece oluşmuş oluyor. Kulağa çılgınca geldiğini biliyoruz. Ama bir düşünün. Neville neler yapmadı ki? Harry'e kazanması için Galsamot'unu verdi. Harry ve arkadaşları hortkulukları yok etmeye çalışırken o okulda kaldı ve Dumbledore'un ordusunu kurdu. Herkes Harry öldü ve işimiz bitti dediği andaysa Voldemort'un karşısına çıkmaya cesaret etti. Hem de Gryffindor'un kılıcıyla. Hatta ve hatta Harry ve Voldemort'un savaştığı son sahneden hemen önce yılanı ve son hortkuluğu yok eden de yine oydu. Arkadaşlar düşününce hiç de çılgın gelmiyor bu. Neville de seçilmiş kişiydi. Ama bu sadece bir teori. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.